Merhabalar herkese. Bugün Adnan Çetin Beyefendi ile beraberiz. Engelli abimiz. Engelli vatandaşlarımızın dertlerine birazcık ses olmak için böyle bir e, video başlangıcını şu anda yapmak istedik. Kendisinden çok kısa yaşadığı zorlukları dinlemek istiyoruz. Hep birlikte dinleyelim. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Şimdi ben kendim yurt dışında doğdum, yurt dışında büyüdüm, yetiştim.
Evet.
Ee, buraya geldim, Türkiye'ye yerleştim, İzmir'e. Şimdi yurt dışında gördüğüm engellere katkılar, yardımlar yıllar geçmesine rağmen burada göremedim. Var adı üstünde.
Hı hı.
Kamu dairelerinde sıra beklemek, kamu dairelerinde tetkikleri beklemek, randevu alırsın alamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Artı e, engellerimizde engelli otoparkları, yardımcı uzuvlar, bunları biz alıyoruz.
Hı hı.
Ama hemen hemen yarısını biz veriyoruz parasının. dört bin lira maaş alan bir engelli. Biz engellilerin iki kat masrafımız var.
Evet.
Hani manuel araba, akülü araba, değnek kullanıyorum.
Evet.
Polio var bende sol ayağımda, cihazım var.
Evet.
Ben bu cihazı yaptırıyorum. Artı bu cihazın parasının yarısını ben veriyorum.
Evet.
otuz yıllık iş hayatım olduğu halde.
Şu an ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz?
Ee, on bin lira yanaşmıyor.
Yanaşmıyor. Peki kentteki yaşamınızda engelli olduğunuz için zorluklarla karşılaşıyor musunuz?
Çok.
Seferihisar'da yaşıyorsunuz.
Seferihisar'da yaşıyorum.
Evet, Seferihisar'da böyle zorluklar yaşıyor musunuz?
Seferihisar'da zorluklar yaşıyoruz. Fakat e, yaptığımız e, çalışmalarla ilgili artık elimizden geldiği kadar engelli arkadaşlarımıza, dostlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben artık kendimden geçtim.
Hı hı.
Diğer engelli arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Daha kötü durumda olan arkadaşlarınız var anladığım kadarıyla.
Daha kötü durum olan, evden çıkamayan arkadaşlarımız var.
Evet.
Yani yatağa bağlı olan, mamaya, makineye bağlı olan arkadaşlarımız var.
Evet.
Elimizden gelen yardımı arkadaşlarca, ekip arkadaşlarımızla, başkanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Evet. Biz Demokrat Parti İzmir İl Başkanlığı olarak sizden bu konularla ilgili biraz rapor rica ediyoruz. Siz bize bu tarz raporlarla beslerseniz biz de sizin sesiniz olmaya söz veriyoruz. E, İnşallah bu videoların, çalışmaların da devamını dile getirmek isterim. Burada herkesin önünde de beyan etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Kısa bir video olsun istedik. Detaylı bir şekilde tekrardan karşınıza çıkacağız inşallah.
Şunu ekleyebilir miyim müsaadenizle başkanım?
Buyurun lütfen. Buyurun.
Birçok siyasi partide yardım istedik engelli arkadaşlarımız için. Hiçbir siyasi parti Demokrat Parti kadar engellilere yardımcı, destek, kol kanat gelmedi.
Sağ olun, teşekkür ederiz. O zaman buradan da engelli vatandaşlarımızı da e, partimize davet ediyoruz. Sizin sesi sesiniz olmak için, e, mücadelenizde destek olmak için elimizden geleni yapacağımıza söz veriyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.